Merhaba, ben Daha Yatırım Danışmanlığı Biriminden Banu Yekencik. Bu videomuzda sizlerle Ekim ayı yatırım önerilerimizi paylaşacağım. Piyasalar Ekim ayına jeopolitik riskler ile baskı altında başlarken, Orta Doğu'daki gelişmelerin ay boyunca risk iştahına yön veren ana unsurlardan biri olması beklenebilir. Makro tarafta ise Eylül ayında E C B ve F E D toplantılarından faiz indirimi kararlarının çıkması ile piyasalar para politikası tarafında merkez bankalarının istediğini almış durumda. Enflasyonun global ölçekte hedeflenen yönde hareket ediyor olması da önemli ölçüde rahatlık sağlıyor. Bu çerçevede piyasaların önümüzdeki aylarda büyümeye odaklanması ve yumuşak iniş senaryosunun gerçekleşme potansiyelinin daha fazla önem kazanması beklenebilir. Bu nedenle istihdam başta olmak üzere makroekonomik verilerin çizdiği patikanın küresel risk iştahını şekillendireceğini düşünüyoruz. Yurt içinde ise yatırımcılar enflasyon rakamlarından yola çıkarak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirme potansiyelini değerlendirmeye devam edecektir. Riskler tarafında ise Orta Doğu'daki gelişmeleri takip ediyoruz. Türkiye'nin bölgeye olan yakınlığı, T L varlıkların haber akışına hassasiyetini muhtemelen yüksek tutacaktır. Diğer taraftan seçime bir ay kalması nedeniyle Amerikan başkanlık yarışında volatilite yaratabilecek bir konu başlığı olduğunun altını çizmek gerekir. Ekim ayı önerilerimize gelecek olursak, dengeli, dinamik ve atak olmak üzere üç farklı portföy modelimiz bulunuyor. Düşük ve orta risk iştahına sahip yatırımcılar için değişen piyasa koşullarına göre aktif olarak yönetilen, taşıdığı pozisyonlara göre hali hazırda düşük riskli ve son on iki ayda yıllıklandırılmış getirisi yüzde elli üç olan dengeli portföyümüzün yapısında değişikliğe gitmiyoruz. Orta ve uzun vadede istikrarlı bir getiri hedefi olan, mevcut haliyle ortalama risk seviyesini yansıtan ve son on iki ayda yıllıklandırılmış getirisi yüzde kırk dokuz olan dinamik portföyümüzde değişikliğe gitmiyoruz. Yüksek risk iştahına sahip yatırımcılarımıza yüksek getiri hedefiyle orta ve uzun vadede çeşitlendirme avantajı sunan ve son on iki ayda yıllıklandırılmış getirisi yüzde kırk sekiz olan atak portföyümüzde bu konjonktür doğrultusunda değişikliğe gitmiyoruz. Model portföyümüzde ise Turkcell, Türkiye Sigorta, Medical Park, Sabancı Holding, Ülker, Yapı Kredi ve Alarko hisse senetleri bulunmaktadır. Daha Yatırım Danışmanlığı Birimi olarak Ekim ayı yatırım önerilerimizi paylaştık. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club YouTube kanalımızı takip etmeye devam edin.